Bugün sizlere tek bir hata yüzünden bütün çocukluğumun nasıl travmalarla dolu geçtiğini anlatacağım. Ben küçükken benim tırnağımı babam kesiyordu. Ama babam tırnağımı o kadar dipten kesiyordu ki benim canım çok acıyordu. Yani neredeyse etimi de alıyordu tırnakla beraber. O kadar dipten kesiyor. Ya her çocuğun küçükken korktuğu saçma sapan şeyler vardır. Birisi çizgi filmdeki bir karakterden korkar, birisi palyaçodan korkar. Ben tırnak makasından korkuyordum. Oğlum çünkü çok canım acıyordu lan. Dün babamla otururken bir anda aklıma geldi. Baba dedim, sen benim tırnağımı niye dipten kesiyordun bu kadar ya? Bekliyorum ki babam bana bilimsel bir veriden yararlanarak mantıklı, sağlığımı ilgilendiren bir sebep sunacak. Ben tırnağını keserken canın mı acıyordu lan dedi. <laughs> Nasıl yani lan baba? Lan sen benim canımın yandığını bilmeden mi o kadar dipten kesiyordun? Lan diyor, canın acıyor madem niye bana söylemedin? Baba dedim, gözünü seveyim, ben hayatımda ilk kez tırnak kestiriyorum. Onun hep böyle acı dolu bir şey olduğunu sandım. Lan sen niye benim tırnağımı o kadar dipten kestin? Bunun gerçeği bu değilse. 6 yıl tırnağımı yedim lan ben sen kesme diye.